Bileceğini hesaba katarsanız sevinirim. Artık your choice yani. Ve gelsin bakalım ikinci yarışmacımız.
Şem, hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Selamlar Şem. Ee, adın nedir? Sana nasıl seslenelim?
Ee, ismim Tarık.
Tarık. Hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, ne söyleyeceksin?
Bugün Ahmet Kaya'dan Kendine İyi Bak söyleyeceğim size.
İyi, hadi bakalım o zaman, kolay gelsin.
Teşekkürler. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Sona erdi fırtınalı günlerim. Özlem rüzgarları çiçek açtı. Doğdu özgürlüğün, ısındı içim. Özlem taburları çiçek açtı yine. Hadi bana gel. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Harikaydı Tarık. Biz teşekkür ederiz. Ee, emeğine sağlık.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Tabii ki.
Ee, buradan Sinek Valisi'ne bana abonelik e, hediye ettiği için teşekkür ediyorum. Ayrıca sana çok selam söyledi.
Sinek Valisi.
Evet.
Ben de Sinek Valisi'ne çok teşekkür ederim. Bugün bir sürü abonelik hediye etti galiba, değil mi?
Evet, çok abonelik hediye etti bugün.
Evet. Selamlar, çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
<laughs> İyi, ailemize hoş geldin bu arada, onu da söyleyeyim de.
<laughs> Teşekkürler, hoş bulduk.
<laughs> Umarım devamını getirirsin Tarık.
Umarım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Sen de kendine çok iyi bak. Ve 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 ve. Şimdicik okuyayım ben donetleri çünkü trip yiyorum biraz daha geç okursam. Dıdıt dıdıt dıt. En son nerede kalmıştık? Ee, bayağı bir şeyler gelmiş.
Lan Bez iyi yayınlar demiş Olkun'a. Çok teşekkür ederim. Selam Anna, Kızıl Elma ailesinden selamlar demiş Daimatize. Teşekkür ederim. Kızıl Elma, Kızıl Elma ailesine de selamlar. Yayın tekrarlarını YouTube'dan ufak derlemeler şeklinde paylaşman yayını kaçıranlar için güzel olacaktır. Arkadaşlar YouTube aktif bir şekilde artık e, kullanmaya başlıyoruz. Haberiniz olsun bu arada ve e, bundan sonraki... Neyse onu sonra geçerim anons. Selam iyi yayınlar demiş M R C üç T R selamlar. Ee, İzmir Getto. Anna selamlar İzmir'den bir grup kabile M P istersin diye gerçek bir rap şarkısı çıkardı. Onu da dinler misin?